Hepinize merhaba arkadaşlar. Galaxy Defense beşinci bölümüne hoş geldiniz. İlk önce bir fulleyelim abicim. Evet abicim, hatırlarsanız dördüncü bölümünü bitirmiştik, tamam mı? beşinci bölümünde dur abicim bir kendim duyayım ya. Oyun sesi geliyor ya. Tamam oğlum. Dördüncü bölümü bitirmiştik. Ardından da beşinci bölümüne geçtik. beşinci bölümde tank ve helikopter geliyor. Bu sizin bilgi, bilginiz olsun, tamam mı? Gene de biliyorsunuz. Ama o tuhaf şeyler gene geliyor abicim ha. Bu sefer o be matkapla geliyor. Ben bunu size söyleyeyim. Genelde hep öyle oluyor abicim. Evet. Şimdi ilk önce bunları bir koyalım abicim. Allah belasını vermesin. Baştan yap abicim. Bu olmadı. Tamam mı? Şimdilik. Çoğunlukla geldiği zaman da kuru kafaya basarız, basacağız, tamam mı? Şimdilik bize lazım değil. Arkadaşlar bunu güçlendirmeyi unutmayın ha. Bazıları da güçsüz oluyor ha. Size söyleyeyim, bu örümcekler de güçlü oluyor ha. Ben de size bir hatıra olsun. Size söylemek için. üç tane koyduk mu tamamdır abicim. Aç abicim. Abicim niye diyorsunuz ki karanlıktayım ya? Maalesef avizelerden birkaç tanesi bu şey olmuş ya. Bozulmuş da. Ondan. O yüzden el feneri getirdim ya. Şu böyle kafaya takılıyor ya. Onu getirdim ya. Abicim ben karışmıyorum. Şimdi indir. Bir tane daha geldi. Onu da indir. Oo, hızlandı abi ya. Genelde şimdi biraz da helikopter gelecek abicim. Sabredin. Helikopterimiz geldi. Yarasamız da geldi. Ve son olarak bu da geldi. Adı her neyse ya. Biraz şeye benziyor ha. Şimdi abicim değiştirebiliriz. Öldür onu. Tamam. Onun işi bitti. Onu da öldür. O tek aldı. Dur abicim, şimdi kullanabilirim. Bak gene yaptı yapacağını. Gene güçlendirelim bir.
Güçlendir. Bu seviye biraz zor olacak ha. Oo, hızlandı be. Matkaba dikkat edin ha. O tuhaf şeyler gelmiyor abi ya. Arkadaşlar tuhaf şeyler geliyor ya. Buna değmesine sakın izin vermeyin. Ben de size bir tavsiye. Tamam mı? Yalnız dikkatli olun ha. Bak biraz daha buraya geliyor, ardından buna sandırıyor ha. Bunlara sandırmıyor. Hemen de bitti abicim ya. Bak işte geldi ha bunlar. Lan. Aa, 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 aa. Of. Abi az kalsın oraya değecekti ha. Gene geldi ha. Baksanıza gene geldi. Karışmıyorum abi. İstediği kadar yapsın. Biraz yardım edelim garibanlara. Aç. Ne oldu be? Oo, dört tane geldi. Tamam. Hemen hallediyorum. Seni kandırayım abicim, pardon. Para cihazımızı da koyduk mu tamamdır. Dikkat. Tamam abicim, buraya yeter. Tanka geçelim bir. Abicim tankımız geldi. Dur şimdi buna sokalım bir. Dondur onun canını bir. Abicim sizi hiç unutur muyum ya? Senin canını dolduralım abicim. İzin vermeyeceğim senin öl ölmeni. yedi yüz seksen iki aldık abicim. Güzel. Tamamdır. Şimdi buraya geçelim bir. Daha sonra söylerim. Abicim beşinci bölümü bitirdik, tamam mı? Daha şey görmek istiyorsanız tamam mı? Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın, tamam. Bir sonraki öbür şeye de geçeriz. Oradan ne geliyor bir merak ederiz, tamam mı? Hangi canavar geldiğini de merak ederiz, tamam mı? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın, tamam mı? Bir, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running.
It's running.